Merhaba arkadaşlar, yine bir sökme parçalama videosuyla karşınızdayım. Bu videoda eski bir D V D çaların içini açacağım. Yıllardır evde duruyor ama hiç dokunmadık. Açmak bugüne nasip oldu. Şimdi bu D V D çaların içini açacağım. Gördüğünüz gibi bayağı da büyük bir D V D çalar. Bunu en küçük parçasına kadar açıp gerekli olan malzemeleri içinden alacağız. Şimdi öncelikle arka kısımdaki vidaları açarak içini açmaya başlayalım. Açıkçası içini çok merak ediyorum. Çünkü şu deliklerden baktığımızda bayağı bir büyük devre kartı var gibi gözüküyor. Acaba içinde neler var? Şimdi hep beraber göreceğiz. Bayağı da tornavida varmış. Sök sök bitmiyor. Yaklaşık otuza yakın tornavida söktüm. Ben bunları saklayacağım çünkü başka projeler yaparken bunlar bana çok lazım oluyor. O yüzden bunları bir köşeye koyup tornavida kutuma atacağım. Şimdi ise bunun içini çıkartalım. Açmak için nasıl açacağız bunu? Şuralardan esnetip mi açacağız? Nasıl açacağımızı ben de bilmiyorum. Ha, bak şurada da vidalar varmış. Bunları da sökelim bir. Evet, bu sefer tamamıyla söktüm. Şimdi ise içini açacağız. Herhalde şu yanlardan şöyle açıp, şuradan da biraz açıp şunu çıkartmaya çalışacağım. Ama hiç olmuyor. Şunu şöyle çıkartalım. Evet. Ve çıktı. Aa, gördüğünüz gibi içi boşmuş aslında. Ben daha büyük bekliyordum. Ama olsun, yine işe yarar bir şeyler var gibi buralarda. Mesela burada en basitinden invertör var. iki yüz yirmi voltu büyük ihtimal on iki volta düşürüyor. Şimdi bu parçaları da sökelim. Şuradan başlayalım olmazsa. Yine burada vidalarımız var. Bunları sökelim bir önce. Bayağı bir kablo da var. Bu kabloları da kullanırız. Burayı çıkartalım. Şunu da kablo klipslerini de çıkartalım bir. Ama bunlar lehimliymiş. Normal çıkmıyormuş. O yüzden kabloları keserek çıkartacağım. Şöyle dibinden kesiyorum ki kullanabileyim daha sonra. Bazıları ise klipsle kolayca çıkıyor kablolar. Bu arada gördüğünüz gibi burada bir tane D V D çalarımız var, büyük bir. Bunun içinde lazerler var ve o lazerlerde balon patlatıldığı iddia ediliyor. Daha sonraki videoda ise onu deneyeceğim. Abone olarak o videoyu yaptığımda da haberdar olabilirsiniz. Şimdi bunu sökmeye geri devam edelim. Bayağı bir kablomuz da varmış. Yani sök sök bitmiyor. Şimdi öncelikle ilk kartımızı çıkarttık. Kartımıza şöyle bir bakalım. Ee, öncelikle burada bir tane soğutucumuz var. Alüminyum soğutucu. Bu alüminyum soğutucuyu sökeceğim. Bu işimize yarar. Daha sonra e, transistör, kondansatör falan var. Onları normalde sökerdim ama bende de artık fazlasıyla var. O yüzden onları da sökmeyeceğim. Atacağım. Burada bir entegre var. Bu entegreyi de sökeceğim. Çünkü ne olur ne olmaz, lazım olur. Küçücük bir şey. Kutuya at dursun. O yüzden bunu çıkartacağım şimdi. Adı neymiş entegrenin? P R D doksan beş otuz sekiz. Allah Allah. Ne işe yarıyor acaba? Burada da bir tane daha soğutucu varmış. Bu ikisini sökeceğim çünkü bunlar çok işe yarıyor. Gördüğünüz gibi entegremizi de söktüm. Bunu entegre kutumuza atacağım sonra. Şu köşeye koyayım. Şimdi soğutucuları da sökelim üstünden. Birinci soğutucumuzu söktük. Gördüğünüz gibi arasında termal macun var. Bu termal macunu bilgisayarların işlemcisinin üstüne sıkarken görmüşsünüzdür. Buna da sıkmışlar ondan.
Büyük ihtimal bunda da var. Evet, buna da sıkmışlar termal macun. Termal macun ısıyı bayağı iyi ileten bir şey. O yüzden ısıtıcılarda kullanıyorlar. Burada da girişlerimiz var. Bu girişlerden bende yine var. Önceki videolarda söktüm. O yüzden bunları da bir şey yapmayacağım. İşime yaramaz. Burada da mikro işlemciler var küçük küçük. Hani onları da sökemem. Bayağı sökmek zor çünkü onları. Ben bunu sadece başka bir videoda bunu asitle eritip içinde eser miktarda altın var deniliyor. Onun hakkında da bir video çekeceğim. Onun için bu kartları saklıyorum. O yüzden bunu da kart kutuma atıp asitle eritmek için bekleteceğim. Şimdi diğer kartımıza geçelim. Burada bir tane daha var. Yine küçük bir kart. Girişler girişler işimize yaramaz. Onu da kart kutusuna atalım. Yine asitle eriteceğiz. Kabloyu da kablo kutusuna atarız. Kullanırız sonra. Yine burada girişlerimiz var. Maşallah bir sürü girişi vardı arkada. D V D çalarımızın rahmetli. Şunu da köşeye atalım yine. Şimdi ise bu kısmı sökeceğiz. Bu kısım bana bayağı yarayacak gibi. Sökelim bir öncelikle. Yine vidalarını çıkartayım ben bir önce. Tamamıyla söktüm şimdi. Şu girişleri de açalım bir. Bakmak için. Evet, gördüğünüz gibi şuradan şu kablodan iki yüz yirmi voltumuz gelip hangisine giriyordu? Yani şu kısma giriyor. Üstteki kısma giriyor. Altta da anahtar kısmımız var. Oradan da şu yazıcımızın anahtarını kontrol ediyoruz. Şurada bir tane sigortamız var. Fazla elektrik geldiğinde bunun içindeki yanıp devreyi koruyor. Buralarda kondansatörlerimiz, bobinimiz, yine kondansatör, kondansatör, büyük bir diyot, bayağı büyük bir diyot. Ben böyle bir diyot görmemiştim. Büyükmüş. Buradan da çıkışımız var. Aslında ben bunu kullanabilirim. O yüzden bunu kart kutuma koyacağım veya da eritirim. Hiç belli olmaz ne yapacağım. Entegrelerin ismine bakıyorum, hani işime yarayacak bir şey var mı diye. Hiç duymadığım entegre isimleri. Ne yazıyor? S M sekiz bin iki yazıyor sanırım. Tam okuyamadım. Benim işime yaramaz ama şöyle söyleyeyim, ileride başka bir şey yaparsam hazır bir tane güç kaynağı düşürücü, güç çeviricim olacak. Hani A C'yi D C'ye çevirecek ve güç verecek on iki volt. Anahtarı da hazır burada. O yüzden şu kabloları çıkartıp buna takılı bir şekilde, buradakini de buna takılı bir şekilde öyle saklayacağım. Onun için öncelikle şunu buradan ayırayım bir. Şunu çıkarttığımız yere takalım. Ardından şunları da söküp şu, e, iki yüz yirmi volt prizden gelen kablomuz. Bunu da yerine takalım bir. Ama bunu hangisine takıyorduk ben unuttum açıkçası. Hani şöyle bakayım bir. Sigorta şuna bağlı. Hani burada da doksan dört volt yazıyor. Ee, anahtarlama nereden olur büyük ihtimal? Anahtarlama şundan olur büyük ihtimal. Çünkü şuradan anladım. Buradan elektrik geliyor ve şuraya bir boşluk bırakmışlar. Yani anahtar yeri olması lazım büyük ihtimal bura. Buraya anahtarı takacağız. Buraya da iki yüz yirmi volt A C gerilimimizi takacağız. Şu kabloyu çıkartayım şuradan. Şimdi ise anahtarımızı sökelim. Tamam, anahtarı da söktük. Şunu çıkarsak. Aslında bunu da çıkartmayalım, dursun. Aynen, şöyle güzel bir anahtarımız var. Bunu da yerine takalım. Sonra unutmamak için.
Tamamdır. Bunu şöyle bir şekilde sarıp elektrik bandına bantlayıp saklayacağım. Daha sonra ileride kullanırım bunu. Tamam, şimdi en can alıcı yere geldik. D V D çalarımızı sökeceğiz. Ya da ondan önce şuradaki displaylerimiz var. Yani ekranımız falan var. Buton kısımları falan var. Onları sökelim. Burada C D giriş yeri falan var. Onları sökelim. En sonunda D V D çalarımızın içini açalım. Buraları sökmek biraz zor olacak gibi ama bakalım şuradan. Şöyle yan çevireyim. Siz de görün, ben de göreyim. Tamam, şimdi bunları da sökelim. Bakın gördüğünüz gibi burada güzel bir ekranımız var. Hani benim işime yarar mı bilmiyorum ama aslında şu kısmı kullanarak saat yapılabilir. Evde saat yapımı gibisinden şey yapabiliriz. Kabloları da şuradan gidiyor. Bu kabloları çıkartalım bir. Yine burada klips var. Burada bir tane de I R alıcımız var. Uydu alıcıların içinde de var bu. Kumandanın hareketlerini algılıyor. Sinyalini algılıyor daha doğrusu. Bu da işimize yarar. Bu hatta çok işimize yarar. Hatta şu ana kadar söktüklerim arasında ilk kullanacağım şey bu olacak. Tabi lazerimizden sonra. Bunu da kullanırız daha sonraki videolarımda. Bu şu kısımda dursun. Şimdi ise şu diğer tarafı sökeceğiz. Yine vidalarımız var bir sürü. Doğal olarak. Bunları da sökelim yine. Ben daha ümitliydim aslında. Şuralara falan full kart bekliyordum. Çünkü adamlar kocaman şey yapmışlar hani. Ne bileyim, içi boşsa niye yapıyorsunuz bu kadar anlamadım. Neyse devam edelim biz. Bu butonlarımıza bağlıymış. Butona göre ekrandaki görüntü değişiyor. Yani onu algılıyor. Butonu şuradan geçirmeye çalışacağım ama geçmiyor. Onu daha sonra çıkartırız o zaman. Şimdi şuraya da heh, çıkarttık bunu şimdi. Aa, bak bu da çok güzel. Burada bir S D kart alıcımız var. Büyük S D kartın alıcısı var. Burada çıkışı var. Burada bir tane de U S B alıcımız var. Şunu aslında direkt kullanabiliriz şöyle. Çünkü buradan direkt buna bağlı gibi gözüküyor. Yani şuradan kırsak bir şey olmaz sanırım. Büyük ihtimal bunu da yine asit atacağım. İçindeki yine eser miktarda altın var denilen şeyi çıkartmaya çalışacağım. Umarım vardır. Yok gibi gözüküyor ama bunlarda. Bakalım. Ee, şimdi şöyle bir bakalım ne kalmış. Evet, hiçbir şey kalmamış. Şimdi D V D çalarımıza geldik. Ee, en heyecanlı olduğum yer şu an. Bakalım şimdi tornavidalarını söküp bakacağız. Yaklaşık elli altmış tane tornavida çıktı sanırım. Ee, bildiğiniz gibi ben önceden bir üç D yazıcı yapmıştım. Ve üç D yazıcı için tornavida her yerde aramıştım. Hani Çorum'da oturuyordum. Ankara'da üniversite okuyorum. İki yere de gittim hani. Çok zor buldum ona özel tornavidaları. Çünkü ben parça parça almıştım. Set bir şeklinde almamıştım. Parça parça alınca hem pahalı oluyor hem de bulması bayağı bir zorlu oluyor. Hani o yüzden vidaları hep saklıyorum. Evet, şimdi e, bu kadar D V D çalarımız. Şunu da göstereyim. Bakın burada klips varmış. O yüzden çıkmıyormuş. Yine o klipsimizi söküp aleyhim geldi. Şöyle koyayım.
Tamam. Gördüğünüz gibi burada buton display birleşiğimiz var. Artık şu parçayla bir işimiz kalmadı. O yüzden bunu atacağım. Şuraya koyup artık D V D çalarımızın içine yönelelim. Bakın gördüğünüz gibi şimdiden üç tane motor çıktı. Bayağı heyecan yaptım. Şu vidaları atayım bir köşeye. Burada gördüğünüz gibi üç tane motor var. Bu motorları alacağız tabii ki kesinlikle. Şurada lazer var büyük ihtimal. Onu da alacağız. İçinde çarklar marklar var. Bir şeyler var. Hepsini alacağız. Şimdi açmaya başlayalım. Şuradan bir sökeyim öncelikle. Bakın gördüğünüz gibi büyük ihtimal şuradaki mercek gibi olan bir şey var. O büyük ihtimal lazer. Bakın şu kısımdaki şey lazer büyük ihtimal. Neyse devam edelim. Aslında şu mantık güzel. Bunu aslında üç D yazıcılarda küçük üç D yazıcı yaparken falan kullanılabilir. Hani yazı yazan kalem gibi şeylerde falan. Baksanıza buradaki şey dönünce bunu kaydırıyor böyle. Çok da güzel bir şey. Aslında bunu full böyle saklayabilirim. Önce bir çıkartmayı deneyeyim tam bir şekilde. Tamam. Geliyor zaten. Ha, gel, tamam. Şimdi buna bakalım. Şuradaki motorumuz dönünce bunu böyle kaydırıyor. Bu lazerimizin C D'nin ilk baş kısmına, orta kısmına, son kısmına gelmesini sağlıyor. Buradaki motorumuz ise C D'yi döndürüyor. Buradaki de, e, C D'yi takacağımız yeri, bizim C D'yi koymamız için dışarı çıkartan kısım. Şuradaki motor döndürüyor. E, şimdi bunu da parçalayalım. E, lazeri alalım içinden. Öncelikle nereden sökeceğiz? Hmm. Nereden sökebiliriz bunu? Şuradan sökmeye başlayabilirim aslında. Ya da bir önce motor çıkartalım, şuradaki motoru. Ucundaki şeyi çıkartmaya çalışıyorum ama. Ha, tamam. Şimdi buradaki vidalarımızı söküp motorumuzu alacağız. Şimdi bu motorumuzu da çıkarttık. Gördüğünüz gibi şu ilk motorumuz. Kablosunu keselim bir. Birinci motorumuzu gördüğünüz gibi küçük bir motor. Bunu bir köşeye koyalım. Bu bize kesinlikle lazım olacak. O yüzden bunları ben motor kutusuna koyacağım. İkinci motorumuzun da kablosunu keselim. Evet, burada da çıkarttık motorumuzu. Şimdi ise şuradaki kartı çıkartacağım. Bakalım bu neymiş? Motor sürücüsü mü yoksa direkt bağlayan bir şey mi motora? Bunda bir şey yokmuş. Zaten direkt buradaki bakır yolları ile motorumuza elektrik geliyor. Yani başka hiçbir şey yapmıyor. Şu kabloyu alıp bunu yine kart kutumuza eriteceğiz. Dediğim gibi bunları asit atıp içindeki altını çıkartmaya çalışacağım. Bu kabloyu da şu köşeye koyalım. Şimdi ise tekrar buraya geldik. İki motordan sonra. Şuradaki vidaları sökemedim. Çünkü demirin içine vidayı takmışlar ve sanırım yapıştırıcı sürmüşler. Çok zorladım ama çıkmadı. O yüzden kırdım oradakileri. Yani çöpe gitti artık, bu kullanamam. Şuradaki dişli çarkları alacağım. Onlar işimize yarar kesin.
Tamam. Şimdi şuradaki kabloyu da kullanırız. Bir köşeye koyalım. Şunu da kullanır mıyız ki bilmiyorum ama bunu da koyalım. Bu film kablolar diyorlar buna. Film şerit kablo. Bayağı ince içindeki kablolar. Şimdi lazerimize bakalım. Bayağı komplike bir şeye benziyor bakınca. Şöyle size de göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi hani bayağı sağlam bir şeye benziyor bu. Nereden açacağımı da bilmiyorum açıkçası. Hani birkaç tane mi vida yeri var? Hatta buralar vida yeri mi, tripod mu ne belli bile değil. Şimdi bu lazeri sökmeyeceğim. Bunu böyle saklayacağım. Daha sonra başka bir videomda bunun içindeki lazer ile balon patlatan lazer yapmayı deneyeceğim. Ama o lazerin gerçekten balon patlatıp patlatmıyor mu onu bilmiyorum. Hani fake diyenler de var ona. Onu o videoda göreceğiz. Eğer siz de izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O videoyu attığımda ise haberiniz olur. Hemen izlersiniz. Şimdi geri D V D çalarımıza dönelim. Burada iki tane dişli çarkımız var. Hatta üç tane. Bunları söküp dişli çark kutum var. Onun içine koyacağım. Daha sonra geri kalan demir parçayı da atarım. İçinden çıkardığımız tüm parçaları buraya koydum gördüğünüz gibi. Tekrar baştan bakalım diye. üç tane motorumuz çıktı. İşimize yarayacak. Birinin ucunda disk var, birinin ucunda çark var, birinin ucunda hiçbir şey yok. Bunları kullanacağız daha sonra. Vidalarımız çıktı bir sürü. İki tane blok soğutucumuz çıktı alüminyumdan. Bunları kesinlikle kullanacağım. Özellikle motor sürücülerde kartımız çok ısınıyor, işlemcimiz. Onun üstüne yapıştırıp özellikle üç D printer'ın motor sürücülerinde çok ısınma oluyor. Bunları üstüne yine termal macun ile yapıştırıp kullanabiliriz. Bunu da köşeye koyalım. Bir tane kolaylıkla kullanılabilen anahtar çıktı. Bunu da kullanırız. Birkaç tane dişli çarklarımız çıktı. Peki bunları nasıl kullanacağız? Mesela ucuna bir tane kasnak olan motoru aldık. Ucuna kayışımızı takacağız. Diğer ucuna da kasnağımızı takacağız. Daha sonra bunun ucuna da dişli çark takıp şu kısma tekerlek taktığımızda al sana bir tane oyuncak araba motor setinden olacak. Hani buraya tekerleği takıp istediğiniz gibi kullanabilirsiniz bunu. Güçlü bir e, motorunuz olur. E, neyse bundan daha sonra bir tane de entegremiz çıktı. Adını daha önce hiç duymadım. Ama illaki lazım olur. Bunu da koyuyorum. E, buradakileri hiç kullanmayacağım. Hani benim bir işime de yaramaz. Ama dediğim gibi bunları asite atıp içindeki altını tabii ki varsa hani çıkartmayı deneyeceğim. Daha bende bir sürü kartlar var. Hani daha da biriktiriyorum. Daha sonra bunları deneyeceğim. O yüzden bunları kart kutusuna koyacağım atmak yerine. Ee, kablolarımız çıktı. Videolarda bildiğiniz gibi çok fazla kablo kullanıyorum. Hani bu kablolar da kaliteli oluyor. Bunları kullanırız. Burada bir tane display ekranımız var. Bu display ekranla saat yapmayı deneyeceğim. E, altı haneli. Şurada saat, burada dakika, burada saniye. Olmazsa da sağlık olsun. Hani onu deneyeceğiz. Burada buton kısımları var. Bu butonları zaten kullanırız. altı tane butonumuz var. Bunları da yine saklayalım.
Başka ne kaldı? Bir lazer sürücümüz kaldı. Dediğim gibi bunun içini sökmedim. Daha sonra başka bir videoda balon patlatan lazer yapacağım bununla. Eğer siz de merak ediyorsanız ve o videoyu izlemek istiyorsanız şimdi kanala abone olun, bildirimleri açın. Videoyu attığımda siz de haberdar olup hemen izleyebilirsiniz. Unutmazsınız. Bu lazerden sonra başka bir şeyimiz kalmadı. Tüm söktüğümüz parçalar bu kadar. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizin de açmamı istediğiniz aletler vardır. İçini merak ettiğiniz şeyler vardır. Onları yoruma yazarak beni haberdar edebilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.